Yeni bir videodan herkese merhaba. Ben Tansu, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün bayram için birkaç eksiklerimiz var. Benim kaş randevum var. Kaş aldıracağım yani. Onun için e, dışarıya çıkmam gerekiyor. E, randevu saatim de bu arada akşam sekiz. E, yoğunluk olduğu için anca böyle o saate bulabildim. Bayram öncesi olduğu için bu arada bayrama e, bugünden itibaren iki gün var. Öyle. Şimdi o işleri halletmeye gideceğiz. Mert için kıyafet bakacağım. Eliz'in birkaç eksiği var. Onun elbisesini aldım ama böyle altı için çorap, belki ayakkabı ve böyle kıyafetine uygun toka falan bakacağım. Öyle benim birkaç böyle almam gereken şeyler var. Onun için böyle bayram öncesi bir alışveriş gibi olacak. Öyle şimdi ben duştan çıktım. Ee, Eliz babaannesinde. O hazır. Onu oraya bıraktım. Oraya gitmek istedi kendisi zaten. Ben de o arada o yokken hemen hızlıca hazırlandım. Şimdi hemen yüzüme çok hafif bir şey süreceğim. Çok fazla bir şey yapmayacağım. Öyle. Çünkü kaş aldırmaya giderken böyle çok yüzümde bir şeyler falan olunca sevmiyorum. Ya da gözümde falan böyle. Çünkü gözümü falan kapatıyorum, tutmak zorunda kalıyorum. Rahat olmuyor. O yüzden şöyle hemen şu güneş koruma özelliği de olan böyle bir kremi süreceğim. Böyle fondöten gibi bir şey zaten bu. Fondöten değil de öyle gibi duruyor. O yüzden hemen böyle bunu süreceğim. Hem şöyle biraz yüzümü böyle eşitler. Hem de güneş kremi gibi kullanmış oluyorum. Böyle güzel oluyor bunu. Yine biraz kapatıcılığı falan güzel bunun. Sevdim. Büyük boyunu da alacağım bunun. Şu Vichy'nin. Bu bunun büyük boyunu alacağım. Hiç kullanmamıştım. Ee, geçen böyle şey, böyle deneme kitleri gibi oluyor ya bazen setler oluyor. Öyle almıştım. Deneyeyim güzelse alırım diye. Denedim, bayağıdır kullanıyorum, güzel. Kendime şey almam lazım. Ee, eyeliner. O tarafa gider miyim? Gratis de var benim aldığım. Bilmiyorum. Belki o taraf kalabalık olabilir diye girmeyebilirim ama girersem onu almam lazım. Alnıma sürmeyeceğim bir şey. Hemen şöyle. Tamam. Zaten nemlendiricimi bayağı yoğun sürmüştüm duştan sonra. Çok hafif hemen allık süreyim. O da biraz şöyle renk versin diye. Şöyle. Hemen hafif bir maskara. Üzerime e, bir şeyler alırım ama. Ceket, mont, yelek.
Şöyle. Bence oldu. Evet, şöyle oldum. Taç takmaya karar verdim. Saçımı da şöyle çok gevşek şuradan şöyle topladım. Böyle iyi oldu bence. Güzel oldu taçla. Bayağıdır takmıyordum. Öyle. Şimdi hazırım. Üzerime bir şeyler giyeceğim dedim ya, hava bugün biraz serin görünüyor. Hemen şöyle parfümümüzü de sıkalım. Hadi çıkıyoruz. Evet, Eliz'i de aldım. Artık gidiyoruz annemlere. Annemi alacağım. Belki annemlerde bilmiyorum, önce bir şeyler yeriz. Sonra e, çıkarız. Öyle gidiyoruz. Aşkım. Eloş. <laughs> Kalabalıktır diye Eliz'i bilerek arabasına aldım. Hı?
Kuzum benim diyor.
Öyle geldik. <laughs> Biz şuradan geçelim Eliz. Şöyle şu tarzda bir şey bakıyorum Mert'e ama ama bu, bu tişörtle de ha dur tamam, bu rengi de varmış. Bak mesela şöyle yapsak. Şöyle bence güzel olacak. Şöyle şu tarz şeyler de var ama bak şöyle de var beli, hem lastikli hem şey. Ama rengi, ha bak açık rengi de var anne. Böyle hangisi acaba daha iyi ki? Hangisi daha güzel?
Yeşil alırsan o yeşil olur. Ne oldu? Ne oldu? Buradan mı bakacağım dediydi.
Hı hı. Elbisesine uygun.
Oy kuzum benim. Oy. Bekleyen alayım.
Şu taraftan çıkıyorum anne, gel. Mert'e baktım, aldım.
İleride mi yaptılar onu?
Ona bedeninden alttan çok emin değilim ama yine de aldım. En olabilir o vardı. Belki biraz olursa büyük olabilir. Ee, şimdi de Eliz'e bakacağız. Çok kalabalık burası. Eliz'e de çorap bakacağım elbisesi için. Bakalım. Eliz'e de şunu aldım. Yaşını beş altı aldım. Biraz büyük olabilir belki ama. Annem saç boyası bakıyor. Hangisi? Anne seninki yok herhalde. O iki sekiz, o değil seninki.
Boya bulamadık.
<laughs> Yani ya. Şimdi hemen kaşlarımı burada aldıracağım. Sonra Rukiye'nin yanına falan uğrayacağız. Çarşı içine geçeceğiz. Diye beni.
Anne, hı. Sen bekledin mi beni? Neden çıkardın?
Getir.
Neden? Hep senin sesini duydum ama ben. Evet, yürüyoruz. Yavaş anne. Yürüyerek şey yapıyoruz. Bir yerlere giriyoruz. Şimdi kaçtan çıktık? Buradan Mert'e şey yapacağız. Ayakkabı bakacağız. Belki kendime de buradan ayakkabı bakarım. Belki Eliz'e de bakarım.
Evet, gideceğiz halaya da.
Gideceğiz. Buradan da alana gideceğiz. Kendime bir tane aldım. Bunu da böyle Mert'e bakacağım. Bu rengini. kırk üç şurada var gibi ama bakalım bir sorayım. Şöyle de olabilir. Aslanım. Da bu tam kırk üç mü? Çocuk bir saattir halaya gideceğim, halaya gideceğim.
Hay hay hala hala hala.
<laughs>
Çıkar kız çocuk. Hay
Özledi çocuk hala. <laughs> Hangisi? Siyah mı seçtin Eliz? Bakayım. Hadi gel bir parmağında deneyelim ama. Gel bak. Halana göstereceğim. Bir bakayım önce bize göster. Nasıl oldu? İyi mi? Hadi gel o zaman verelim paralarını. Önce paralarını ödeyeceğiz. Gel. Hadi bakalım. Yürü, dikkatli yürü. Dön bu tarafa. Bu taraf, bu taraf. Eliz, sen neler yiyorsun? Hey. Ama olmuyor böyle ya. Rukiye'nin buradayız. Bayağıdır burada duruyoruz. Oyalanıyoruz. Kalabalık bugün, geç saate kadar açık.
Oturacağım, tamam sen otur.
Eliz de burada kafasına göre takılıyor.
Dur dur, bu oturacakmış.
Anneannesi de burada.
Bu patron oturacakmış.
Tamam, otursun.
Gel. Gel gel anne.
Ha, oraya geçecek, tamam. Bilgisayar başına geçecek.
Al bakalım hadi ay.
Ama basma anneciğim.
Basma da bozma halanın şeyini, tamam mı anne?
Hala üzülür. Ay. Ay.
Ay.
Böyle olacak Eliz işte. Ay.
Ay.
Ya seni yerim ben ya. Eve geldik. Eliz çilek diye durmuyor. Şimdi şöyle Eliz'e biraz çilek keseceğim. Biraz çilek yesin. Arabada biraz uyudu. Sonra uyandı çilek diye. O yüzden şöyle biraz şey yapayım, yesin. Anneciğim. Gel, çilekler hazır. Şöyle biraz küçülteyim. Yeter mi? Bir tane daha mı yapsam? Hadi gel.
Çileklerin hazır Eliz. Bak bak bak. Oba. Biz eve geldik. Değil mi?
Yedi.
Kızım arabada uyumuştu. Ama ben onun tulumunu giydiriyordum. O arada ne oldu? Uyandı. Sonra ne istedi benden?
Sekiz.
Çilek.
Maş.
Muz da mı?
Maş. Anne.
Annem.
Anne.
Heh.
Anne.
Elini sokma ağzına. Heh. Bence çilek ye.
Anne.
Muz çok yedim bugün.
Maş.
Muz değil, çilek.
Anne.
Hadi gel. Evet. Eve geldik. Bayağı oldu eve geleli. Eliz uyudu. Mert uyudu. Ben de e, yüzümü falan yıkayacaktım ama bugün fark ettim ki kaküllerim yine çok uzamış. Makine çalışıyor bu arada. Bir yandan makineyi çalıştırdım. Onu bekleyeceğim. Ee, öyle. O arada da, o arada da dedim ki e, şey yapayım. Saçlarımı kısaltayım önlerini. Onu da dedim videonun sonuna ekleyeyim. Zaten bu videoyu böyle bitireceğim büyük ihtimal. Çünkü bayram videosunu ayrı başlatırım. Şimdi işte kakülümü kısaltacağız. Bakın bayağı uzamış. Çok çabuk uzuyor benim saçlarım. Daha aslında yeni kesmiştim yani çok olmamıştı öyle. Şurası da iz olmuş. Şöyle toplamıştım saçımı. Öyle dedim ki şöyle keselim, kısaltalım. Bakalım nasıl olacak. Sonra da yüzümü falan yıkarım. Sonra yatarım diyecektim ama makineyi bekleyeceğim mecbur. Şimdi şöyle şu şekilde yine aynı ölçüde, yani kalınlığı falan hep zaten şöyle şu şekilde tutuyorum ben. Şimdi bunu kısaltacağım. Bu arada ayakkabı Mert'e büyük oldu. O yüzden yarın sabahtan bir ona gidip değiştirmem lazım. Onu halletmem lazım. Sonrasında evi toparlayacağım. Temizleyeceğim. Şöyle yapalım. Ve kısaltalım. Haydi bakalım. Bayramüstü bu sefer yapamıyormuşum bir de. Nasıl ki uzun bu. Şimdi saçım izli biraz da topladığım için ben onu tekrar ıslatıp tekrar kurutup sonra e, düzleştiriciyle tekrar şekillendireceğim. Ben bir ıslatayım. Tekrar görüşelim. <laughs> Şeyin gibi. <laughs> Kim vardı böyle? Ay, kınalı yapınacak mı birisi vardı, saçları böyle böyleydi. Neyse hadi uykum var zaten.
Şöyle boyu iyi oldu bence. Çok böyle şu kaş altıma indi mi rahat edemiyorum. Çünkü böyle çok gözlerime geliyor. Bu boy böyle iyi. Zaten dedim ya bir hafta sonra tekrar öyle olur yani, bir iki hafta sonra. Şimdi kuruttum. Bir tekrar şekillendireyim. Evet, şöyle oldu. Kısalttım. Bence güzel oldu. Böyle daha rahat en azından. Açıkken falan rahatsız etmiyor. Bugün çok mesela rahatsız etti beni. Böyle saçımı toplamak istedim falan sürekli. Ya da böyle ortadan zaten biraz uzayınca artık şöyle olmaya başlıyor. Şöyle. Şu şekilde böyle kullanmaya başlıyorum. O yüzden ama ben böyle bu halini daha çok seviyorum. Böyle tam bir şekilde. Öyle. Şimdi hemen yüzümü yıkayayım hızlıca. Hemen şöyle yüzümü hızlıca yıkayayım. Evet, şimdi dişlerimi fırçaladım ve yüzümü yıkadım. Şöyle şu gül suyu, bu doğal bir gül suyu. Bununla böyle tonik gibi ben bunu kullanıyorum. Artık bayağıdır böyle çok fazla kozmetik ürünü şeyler kullanmıyorum. Önceden daha çok meraklıydım. Hemen böyle bir şey gördüğümde alıyordum, deniyordum falan ama e, benim cildime iyi gelmiyor böyle çok fazla değişik ürün kullanmak. O yüzden artık böyle serum bile çok kullanmıyorum. Kağıt maske çok sevdiğim için ara ara kağıt maske kullanıyorum. Onu da çok seviyorum. Yani o hissini böyle çok seviyorum. Onun haricinde artık böyle işte makyaj temizleme suları ya da tonik böyle, böyle şeyleri çok fazla kullanmıyorum. Çünkü benim cildime iyi gelmiyor. Artık iyice onu fark ettim. E, gül suyu kullanıyorum. Bu güzel, gözeneklerime falan iyi geliyor benim. Onun dışında da sadece yıkama jelim var. O da şu. La Roche'un bu yıkama jelini kullanıyorum. Bir de Neutrogena'nın bir yıkama jeli var. O biraz arkada şimdi. Sivilce karşıtı olan. O da iyi geliyor. Onu da seviyorum. Ondan da biraz var. Bir de bu La Roche-Posay'nin ürününü kullanıyorum. Onları seviyorum. Onlar iyi geliyor. Ama onun haricinde çok fazla ürün kullanınca cildimde hemen böyle pütürlenme oluyor. Ve sivilcelenme oluyor. Zaten e, cildim meyilli sivilce, sivilcelenmeye. Daha önce de bayağı bunun için tedavi falan, falan görmüştüm. O yüzden artık çok karıştırmıyorum. Böyle güzel oluyor. Bayağı sabah uyandığımda falan da gayet cildim böyle pamuk gibi oluyor.
Bir ara cildim çok kuruydu. Birkaç böyle kağıt maske kullandım. E, nem içerikli. Bir de bayağıdır şu nemlendiriciyi kullanıyorum. Güzel, bu-, bunu da beğendim. Bundan önce de genelde yine Neutrogena'nın yine böyle sivilce karşıtıydı galiba. O da yağsız bir nemlendiricisi vardı, turuncu. Onu uzun süre onu kullanıyordum. Hatta bundan önce o vardı. Bunu da yine böyle biraz baktım güzel falan diye yorum görünce tesadüf böyle bunu aldım deneyeyim diye. Bayağıdır da böyle bunu kullanıyorum. Kullanırım da artık. Öyle. Bunu da böyle söyleyeyim dedim. Yani eğer böyle çok problemli cildiniz varsa çok fazla ürün kullanmak, iyi yapmak yerine daha da bence kötüleştiriyor. Artık onun farkına vardım. O yüzden ı-ı, artık. Yoksa mesela serum falan çok severim normalde. Ee, gördüğümde hemen böyle almak istiyorum maskeleri. Ee, kil maskesi olur, farklı başka maskeler olur, olur. Normalde çok severim ama onlar da iyi gelmiyor. O yüzden artık böyle birkaç ürünle devam ediyorum. Onlar iyi geliyor. Evet, artık bu videoyu burada kapatıyorum. E, bu video kısa bir video olacak büyük ihtimal. Yani zaten ben çok uzun video yüklemiyorum ama bu daha da kısa olacak. on on iki dakikalık falan olabilir. Umarım güzel bir video olmuştur. Severek, beğenerek izlersiniz. Diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve şimdiden iyi bayramlar.